Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania Efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün neler yapıyoruz? Hemen şimdi video hızlıca geçmek istiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Etkinliklerimiz var arkadaşlar. Bakacağız, güzel ejderler gelmiş. Hepsini kontrol edeceğiz hep birlikte ve görevleri de tamamlamaya çalışacağız. Haydi bakalım arkadaşlar, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Haydi bakalım, bugün spontane takılıyoruz. Neler yapacağımızı oyun içinde göreceğiz arkadaşlar. Başta size bunu göstermek istiyorum ya. Ben bunu almıştım arkadaşlar. Altın olanı, antik geçit altını açmadım. Nedense unutmuşuk. <laughs> Çok fazla şeyler oldu. O yüzden açmadık. Şimdi hep birlikte onu bir açılımını yapmak istiyorum. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece görsel olarak mı antik geçidi olacak altından, yoksa faydası olacak mı bilmiyorum. Şimdi hep birlikte bir üstüne basmak istiyorum. Hadi bakalım. 3, 2, 1 dedim. Basalım bakalım, altına dönüşsün. İşte bu. Geçidimiz altından oldu arkadaşlar. Çok güzel. Değişen bir şey var mı bilmiyorum. <laughs> Belki bir şeyler değişmiştir. Sanmıyorum ama arkadaşlar sadece görsel olarak güzel gözüküyor altın geçidimiz arkadaşlar. Ama güzel de gözüküyor gerçekten. Yükseltmeye kalksak anda yükseltme. Ha, burada enerji fazla kazanıyoruz. Aga be. Enerjimiz bizim çok var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6K var burada. <laughs> Arkadaşlarımızdan bize hediye gelen enerjiler. Ama olsun, görsel olarak da burada altın geçidimiz güzel duruyor arkadaşlar. Altın antik geçit doğrusu mükemmel durmuş oluyor. Güzel, tamam, kalsın bu arkadaşlar. Şimdi göstermek isterim. Başka bir şey daha var arkadaşlar. Günlük işleri yapın. Burada kardeşlerimize tavsiye ederim. Günlük işleri yaparsanız güzel güzel elmaslar kasabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 3 elmas fena değil gelir buradan. Ben çok fazla yapmıştım zamanında arkadaşlar bunları ve çok da güzel ilerlemiştim. Size de tavsiyem bu. Görevler var. Ana görevler arkadaşlar. Bunları da almak istiyorum şimdi. Buradan da sandığımız açılacak arkadaşlar. Buradan da güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Ödüller. Haydi bakalım şimdi bunları da alalım. Tamamlayalım. Çat çat çat. 27. kısım ödülünü açmak istiyorum arkadaşlar. Basalım bakalım şimdi. Açılsın sandıklar dedik. 4.7 milyon altın geldi. 780 bin yiyecek geldi. 3 tane yumurtlatma objesi, büyüleme bileti de 5 adet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüleme bileti 5 adet gelmiş. Güzel, mükemmel, güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Tamam, yeni kısım kilidi açılıyor. Şimdi güzel ödüller alacağız arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım. Oyda, bunları tamamlamışık biz ya. <laughs> Bunları hiç yapmamışım ben ya. Hemen bundan alıyorum arkadaşlar. Tamam bak, tamamlanmış bunlar. Hemen çok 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 ödülleri alalım. <laughs> Güzel kalmış. Oyda, açıyoruz bir tane daha sandık. Gelsin. 5.88 milyon altın, 1 milyon yiyecek. Geçit enerjisi 5 çarpı ejder parçası 5 bilet aldık arkadaşlar. Güzel. Şimdi gidelim. Bunları da tamamlayalım arkadaşlar. Oyda.
<laughs> Bunları ben neden yapmamışım zamanında? Hep böyle kalmış. Tamam, neyse beraber yapalım arkadaşlar. Görevleri alıyoruz güzel bir şekilde. Tamam, mükemmel. Al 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 al. Bir tane daha açacağız herhalde. Evet, güzel. Bir tane daha. 29. kısım ödülü arkadaşlar. Güzel bir şekilde açıyoruz mu? Açıyoruz mu? Tabii ki açıyoruz arkadaşlar. Ve basıyorum. Bastım. Gelsin ödüller. 7 milyon altın, 1 milyon yiyecek. Arena enerjisi 10 tane. Ekstra ini objesi. <laughs> Arkadaşlar 3 tane ekstra ini objesi geldi. Güzel. Mükemmel arkadaşlar. İnimizde lazım oluyor biliyorsunuz ki. Geçen videoda da belli oldu. İnide de güzel bir çiftleştirme yaparak arkadaşlar ayın ejderini çıkarmıştık. Şimdi git bakalım, devamı ediyorum arkadaşlar. Bütün ödülleri alıyoruz buradan. Oo, <laughs> çok güzel şekilde bunları tamamlayalım. Bayağı bir oynamışık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunları tamamladıktan sonra güzel bir tane daha sandık açılıyor arkadaşlar. Sandıklar gelsin. 10 numara 5 yıldız. 30. kısım ödülü. Siz kaçıncı kısım ödülündesiniz? Yazın bana. 9 milyon altın geldi. 1.7 milyon yiyecek. 30 cevher geldi. Çok güzel. Çarpı 500 bundan geldi arkadaşlar. Ve 300 büyüleme taşı geldi arkadaşlar. Güzel. Büyüleme takıları mı bunlar? Evet. Büyüleme takıları. <laughs> Facecam'i biraz oynattım. Bakalım devam edelim. Oo, devam edebiliyorum. Tamam, bunu da al. Bunu da al. Ve bunu da, ay yanlış yaptık. Yanlış bastık. Dur, ne güzel alıyorduk görevleri. <laughs> Hepsini toparlayacağız arkadaşlar. Sakin. Rahatta kalın. Bakın mükemmel. Bir sürü görev yapmışım ama toparlamamışım. Tamam, daha da bir sürü görevler var arkadaşlar. Bunları yapın kesinlikle. Mesela arkadaşlar tiran elementine sahip herhangi bir ejder 30. seviyeye ulaşana kadar besle diyor. Allah be, bunu yapabiliriz. 15. seviyeye getirmişim zaten. Bakalım 15. seviye KTX Migra mı arkadaşlar? 14. seviyede, tamam. Neyse KTX Migra'yı o besleyebiliriz arkadaşlar. 30'a kadar. Tamam, yeterince zaten yiyeceğimiz var. KTX Migra güzel bir ejder arkadaşlar. Sevdiğim bir ejder. Hemen onu besliyorum. 30. seviye ve güzel de ödülleri de yapacağız arkadaşlar. Görevleri doğrusu tamam. 25. seviye ve 30. seviyeye kadar gelsin arkadaşlar. Gelsin 30. seviye, ne olacak ki? Tamam, 30. seviye tamamladık işte arkadaşlar. Güzel. 30. seviye tamamladık. Gitti biraz yiyeceğimiz ama olsun arkadaşlar. Görev lazım. Bakalım bunu da aldık. Güzel. 30. seviyeye kadar ulaştırdık. Mükemmel. Açıyoruz bir tane daha 31. kısım ödülünü basalım. O yiyecekler bize geri dönecektir. 11 milyon altın, 2.2 milyon yiyecek, ejder parçası 5 tane, 3 tane çifte yumurtlatma objesi. <laughs> Mükemmel. Yoktu bende çifte yumurta objesi arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Ben bunları almamışım zamanında ama birlikte bugün açılımları yapıyoruz. Çok güzel görevleri de tamamlayalım. 164. savaşta patronu alt et. Bunu almışız zaten. Bak devamı geliyor arkadaşlar. Oydo çok güzel. Ay yanlış bastım yine.
<laughs> Hemen göreve gidiyorum. Arkadaşlar dur bir saniye. Heyecanlandım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi devam. Adamda 125 ejder olsun. Hepsini almışık. Güzel. Tamamlamışık. 32. kısım ödülü açılsın arkadaşlar. Aga be, geliyor mu? 14 milyon 2.9 yiyecek. Aa, geçit enerjisi altın. Ekstra objesi geldi yine. Mükemmel geldi. İşte güzel. Güzel. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hemen bunları tamamladım. Güzel bir şekilde. Oh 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 mis gibi oldu arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Birleştirme ile destansı veya üstün nadirlik bir damga yarat diyor. Bunu yapmamışık mı biz ya? Destansı bir damga yaratmamız gerekiyormuş. Sanki yaratmıştık biz bir tane destansı damga. Neyse o biraz zor iş arkadaşlar. Ona girişmeyeceğim şimdi. Aa, devamı varmış ya bunlar. Duruyor hala bende. <laughs> Dur bunları toparlayalım arkadaşlar. Herhalde üstüne çıkıyor. Bir tane daha kapatalım. Ondan sonra bir daha girelim. Aa, kalmadı herhalde görevler. Ha tamam. Tamam, artık bunları yapmamız gerekiyor muhtemelen arkadaşlar. Tamam, bakacağız şimdi. Birleştirme damgasını yapmayacağım. Çiftlikler 250 bin yiyecek hasat et. Oyda, bunu şimdi yapamayız arkadaşlar. <laughs> Biraz zor. 20 damga harekatında 3 yıldız kazan. Bunu da yapmıştım sanki ama yeniden istiyor herhalde. Herhangi bir ilahi ejderle 3 dövüş kazan. Tamam, bu güzel. Bu güzel, bunu yaparız. İlahi ejderle 3 dövüş kazanmak basit, tamam. Buna saldıracağım şimdi arkadaşlar. İlahi ejderimizi alalım. Zaten Anubis ilahi ejder değil mi? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. İlahi sanırsam Anubis ejder. Tamam, bir tane vurdum. Tamam, kazandık. Tamamlayacağız arkadaşlar şimdi hızlıca hemen buradan bunu da hemen vurayım. 3 dövüş demişti değil mi arkadaşlar? Bana herhalde 3 dövüş demişti. Tamam neyse bunun 3'ünü de yapalım. Zaten de hazine avı görevi vardı arkadaşlar. Güzel de oldu. Hemen onu da halletmiş olacağız. Tamam vurdum. Görev geldi gel sanırsam arkadaşlar. Şimdi tamamlananlara gideceğim görevleri arkadaşlar. Haydi bakalım. Ay yanlış tuş. Hemen buraya gidiyorum. Güzel, gördüğünüz gibi. Burada basit basit güzel şekilde tamamlayabiliriz. 30. kısım ödülü. Siz kaçıncı kısımdasınız arkadaşlar? Yazın yorumlarda. 18 milyon altın oldu arkadaşlar. 50 cevher verdi. Çok güzel. 3.8 milyon yiyecek verdi. 400 büyüleme takısı verdi. Aga be, görev ustası. Armayı da aldık arkadaşlar. Çok iyi be. Bakın arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam, al dedim. Bunları hepsi topla. Güzel koleksiyonu, çiftliklere sahip ol. Güzel, al dedim. Görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım yiyeceklerden demiştik. Damgayı demiştik. İlahi elemente sahip 5 ejderi 20. seviyeye ulaşana kadar besle. İlahi elementli 5 ejder elde et. Aa, bunlar 5 tane ejderimiz yok bizim ilahi olan. Sadece 3 tane var. Çıkarsa güzel olacak arkadaşlar. Herhangi bir antik ejderi kullanarak bir dövüş kazan. Antik ejder. Bakalım antik ejder bizde olması gerekiyor arkadaşlar. Antik ejderlerden kim vardı antik ejder? Bunlar ilahi ejderler arkadaşlar. Şimdi ilahi ejder bunlar da arkadaşlar. Antik ejder bak tabii ki Homala. Homala ile antik ejder tabii ki. Bununla hemen Bir yapacağım arkadaşlar. Kaç tane görev demişti o? Bakın kaç tane dövüş demişti arkadaşlar. Ona da bir göz atmam lazım. Tamam. Herhangi tamam yani bir taneymiş ya, bir tane. <laughs> Onu da hallettik. Tamam, güzel. İlahi elementi sahibi 5 ejder seviye ve hoşuna kalıp 5 ise bu zor. Herhangi bir antik ejder kullanarak 3 dövüş kazan. Tamam, hemen 3 tane dövüş kazanmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın bir tane kazandık zaten az önce. Hemen dövüşleri yapacağım böyle hızlı bir şekilde. Böyle basit bir şekilde de halledebilirsiniz arkadaşlar. Güzel ödüller veriyor. Yapın derim. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Güzel ödüller geliyor buradan. Haydi bakalım. Savaş, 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 savaş. Bas, bas, bas. O mala bir şey yapmıyor ama mal ejderim zaten hepsi çatır çutur yiyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz buradan. Oyda aldık. Güzel. Çiftliklerden 250 yiyecek hasat et demiştik. Bunları okumuştuk. Haydi bunları geçiyoruz şimdi. Antik elementle 5 ejder elde et diyor. Aa gabe bunlardan yok bende daha. 3 tane elde et, tamam bu da yok. Tiran elementli 5 tane ejder et. 2 tane daha tiran lazım bana. Birleştirmeyle nadir ve üstün nadirlikte 3 damga yarat. Herhangi bir tiran ejderi 3 dövüş kazan diyor. Aa tamam, bunu yapabiliriz. Tiran ejderimiz var zaten. KTX Migra'yı da beslemiştik zaten arkadaşlar. Hemen onu alalım. KTX Migra. Hemen buradan tiran ejderimizi alıyoruz arkadaşlar. Güzel. Bunu aldık arkadaşlar. Savaş dedik. İşte KTX Migra'da çok iyi. <laughs> 10 numara 5 yıldız güzel bir ejder. İşte devam arkadaşlar. Biz bunu tamamlayacağız. Saldırı de ve güzel ödüller almaya devam ki arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız ödüller geliyor. Siz de tamamlayın. Tamamlamalısınız. Görevleri yapın diyorum arkadaşlar. Görevler gerçekten çok basit ama çok güzel ödüller alabiliyorsunuz. 3 tane yaptım savaşımızı. Bakalım şimdi görevlere geldim. Hemen alıyorum. Şimdi bir tane daha sandık açılacak herhalde. Aa açılmadı daha ama zorlaşıyor. Bak sandık açılması da zorlaşıyor. İş gittikçe zorlamaya gitti. Bakalım biz tabii ki bakacağız. Herhangi bir 3. seviye tiran becerisi öğren. Aa bu da zaman ister. 6. seviye tiran becerisi öğren. Arenada 40 savaş kazan. Oyda 100 kez arkadaşına hediye gönder. Tamam bunları yapacağız zaten. Ejderleri 18 kez sev. Tamam bunu yaparız arkadaşlar. 18 kez sevmek güzel. Akkor ejdere geldik arkadaşlar. Bakın devam. Şampiyon ejderimiz var burada. Sevdik şampiyon ejderi. Güzel. Burada Filiz ejder. Güzel bir ejder bu da. Filiz ejder. Bu da keyifli oluyor zaten sevmek. Alk ejder arkadaşlar. Güzel. Gülmeye başladı Alk ejder. Kurt adam ejderimiz var burada. Onu da seviyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Tamam başa döndük. Güzel. Akkor ejder çok iyiymiş ya. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam devam et. Görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Başka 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 hemen buraya girelim şimdi. Buradan sevmeye devam edelim. Şafak ejder arkadaşlar. Güzel. Mükemmel. İşte bu. Bakalım Kameri ejder. Oydo. Çok güzel. Tamamlandı herhalde. 18 kez oldu mu arkadaşlar? Neyse uzaylı ejderi biraz sevelim arkadaşlar. <laughs> Bulmuş gene. Kirpi ejder var burada. O da çok iyi ve kirpi ejderin saçları çok güzel arkadaşlar. İşte şafak ejdere geri döndük. Bakalım şimdi görevleri tekrardan gidiyoruz. Tamam 18 kere sevmiştik arkadaşlar. Bu da başarılı bir şekilde oldu. Bakalım kolay daha var mı arkadaşlar? 3 yerleşimi 9. seviye yüksel. Çiftliklerden 1000 yiyecek haset et. 25 damga sandığı aç. Oydu.
Bunlar ileride olacak şeyler sanırsam arkadaşlar. Ama bunları da yaparız ileride. Tamam, güzel. Bugün çok güzel görev sandıkları açtık arkadaşlar. Bence başarılıydı. Şimdi size baştan da dediğim gibi spontane girdim arkadaşlar. Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. Hemen hızlıca hazine avında bir göz atmak isterim sizinle arkadaşlar. Buradan hemen sunuğa gittiğimizde parıltılı ejder gelmiş buraya. Errai ejder gelmiş arkadaşlar. Maskeli ejder ve devasa boynuz ejder. Devasa boynuz ejder bende var. Maskeli ejderi alabiliriz arkadaşlar. Ben sevdim. Veya Errai ejder arkadaşlar. Ama Errai ejder çok zor. 40 tane kolye istiyor. Maskeli ejderi ben okeyim. Parıltılı ejder de burada almak isterseniz arkadaşlar tabii ki burada ne yapmanız gerekiyor? Burada hazine avını güzel şekilde tamamlamanız gerekiyor. Görevleri yapın arkadaşlar ve güzel. Ben 100 tane kürek elde ettim ama daha çok az. Daha süresi var. 18 günü var arkadaşlar. Ben girip girip burada tabii ki güzel şekilde görevleri tamamlayacağım. Görevler çok önemli. Dragon Mania'da yapın diyorum. Gördüğünüz gibi yaparsanız da çok güzel bir şekilde arkadaşlar mükemmel ödüller alırsınız diyorum. Bugün de sandık açmayla geçsin arkadaşlar. Güzel video oldu bence arkadaşlar. Güzel de ödüller kazandık. Ben çok sevindim gerçekten. Bunlara devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım siz de takipte kalın. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.